Fason Radyo.
Merhaba, Fason Radyo'dasınız. Ben Meryem. Bu yayınımızda Almanya gündemine göz atıyoruz. Bugün dokuz Eylül iki bin yirmi beş Salı. Güncel haberleri sizinle paylaşmak için buradayım. Almanya'daki sıcak gelişmelerle başlayalım. Bavyera Eyaleti Başbakanı Markus Söder, aşırı sağcı Almanya için Alternatif Partisi olan A F D'nin oy oranlarının yükselişi hakkında sert bir uyarıda bulundu. Söder, bu yükselişin Almanya'nın bütünlüğünü tehlikeye atabileceğini öne sürdü. A F D ise aynı festivalde Söder'in açıklamalarına karşılık olarak zafer beklentisini açıkladı ve kitlesel sınır dışı işlemleri vaat etti. Söder'in açıklamaları hem Deutsche Welle hem de Frankfurter Allgemeine Zeitung'da geniş yer buldu. Söder, özellikle mevcut politikacıların bu meselede daha fazla hassasiyet göstermesi gerektiğini söyledi. Alman Meclisi Bundestag cephesinde ise Suriyeli mültecilerle ilgili yeni bir öneri gündemde. C D U partisi, Suriyeli mültecilerin daha fazla gönüllü geri dönüş yapmaları için yeni planlar üzerinde çalışıyor. Aynı zamanda Almanya'nın Covid on dokuz pandemisine yönelik uygulamaları hakkında bir soruşturma başlatıldı. Pandemi sürecindeki kararların nasıl değerlendirileceği ve süreçte yapılan hataların nasıl ele alınacağı konusunda mecliste tartışmaların hararetli şekilde sürdüğünü aktaralım. Bu haber hem Frankfurter Allgemeine Zeitung hem de Deutsche Welle tarafından gündeme taşındı. Şimdi uluslararası gelişmelere geçiyoruz. Der Spiegel, bu sabah Amerika Birleşik Devletleri Başkanı Trump tarafından başlatılan yeni bir operasyonu haberleştirdi. Operasyon, Chicago'da göçmenlere yönelik olarak düzenlendi. Özellikle son haftalarda bu kentle ilgili olarak sert mesajlar veren Trump yönetimi bir yıldırım operasyonu başlatarak göçmenleri hedef aldı. Aynı dönemde Kaliforniya'da yüksek mahkemeden çıkan bir karar yeni bir gerilimin kapıda olduğunu düşündürüyor. Der Spiegel ayrıca Chicago'daki bu gelişmelerin Almanya'daki göçmen politikalarına yönelik tartışmaları yeniden gündeme getirdiğini belirtti. Bir başka haber Fransa'dan. Fransız Başbakan François Bayrou yapılan oylamada görevden alındı. Bu gelişme Fransa'da siyasi krizin derinleştiğinin bir göstergesi olarak yorumlanıyor. Spiegel bu olayın Avrupa genelinde sonuçlar doğurabilecek bir siyasi düzensizliğe zemin hazırlayabileceğini vurguluyor. Almanya'daki siyaset kurumları da bu kaosun Avrupa politikasına olan etkilerinden endişe duyuyor. Deutsche Welle ve Frankfurter Allgemeine Zeitung tarafından da bildirildiği üzere, Goethe Enstitüsü iki genç Alman yazarı Amerika Birleşik Devletleri'ne göndermeye hazırlanıyor. Bu kültürel değişim programı kapsamında Sonali Beyher ve Ivan Yorick Fenker dört hafta boyunca New York'tan Houston'a bir yolculuk yapacak. Amaç, ülkeler arası dostluk bağlarını güçlendirmek ve kültürel alışverişi artırmak. Bu tür etkinliklerin uluslararası ilişkileri olumlu yanda etkileyen bir adım olduğu vurgulanıyor.
Evet sevgili dinleyiciler, Almanya gündeminin öne çıkan başlıkları bunlardı. Radyoların en fasonunda Almanya'nın gündemini birlikte takip etmeye devam edeceğiz. Beni dinlediğiniz için teşekkür ederim. Hoşça kalın.
Fason Radyo.